Markası önemli değil. Bunlar naylon iplik arkadaşlar. Sizin elinizde varsa bunlardan kullanırsınız. Yoksa farklı iplerle de yapabilirsiniz bu çalışmaları. Evet, şu şekilde renkmiş bunun markası. Dediğim gibi farklı yüzde yüz sentetik bir iplik, naylon bir iplik arkadaşlar bu. Ben şimdi bu üçünü bir araya getirerek yapacağım. Bunlar da farklı bir markanın ipleri arkadaşlar. Üçünü bir araya getiriyorum. Bu şekilde çalışıyorum. Üç tane ipim vardı. Üçünden de birer tane aldım. Bu şekilde yaparak çalışıyorum. İpim de tığımda bir nokta üç milimetre arkadaşlar. yedi numara diye geçiyor. Hemen başlıyorum. Çok oyalanmıyorum. Başlangıç düğümümü yaptım. Sıkıştırıyorum. Sonra bir tane zincir yapıyorum. Buraya batabilmem lazım daha sonra. Sonra elimi uzatıyorum. Elimle ilmeğimi uzatıyorum. Bu şekilde tutup içinden geçirerek örümcek dediğimiz tekniği yapıyorum. Şimdi tekrar yapacağım aynı şekilde. Bu şekilde bir çalışma yapıyorum. Yine elimle tutuyorum. İçinden batırıp çekiyorum. Şimdi yine aynı şekilde yapıyorum. Şimdi bunu zincir gibi kullanacağım. Onun için biraz yapacağım. Kullanacağım yere göre, kullanacağım amaca uygun olarak. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde çalışarak on beş tane örümcekten zincir oluşturdum. Şimdi şu son üç tanesi var arkadaşlar. Ona geliyorum. Hafif döndürüyorum. bir, iki, üç. Üçüncüye batıyorum. Ve bir tane sık iğne yapıyorum buraya. Daha sonra yine bir tane örümceğimi yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. İki tane örümcek yaptım yan yana. Buradan da iki tane örümcek, bir, iki. Daha sonraki bağlantı yerine batıyorum.
Sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra yine bir, iki tane sık iğnemi yapıyorum. Diğer bağlantı yerine batıyorum. Yani ikişer tane oluyor iki tarafta da. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde yaptım. Başta iki tane kaldı örümceğim. on beş tane yapmıştım. Bir, burada dönüşte var üç tane. Şimdi son gruba geldim. Son ikili gruba. Bir tane yapıyorum burada. Sıranın sonuna geldiğimde bir tane yapıyorum. Ve ilk yaptığım zincire batıp kapatıyorum. Yani burada da üç tane gibi oldu. Diğer ucun aynısı oldu arkadaşlar. Buradaki gibi. Şimdi yine bir, iki tane örümceğimi yapıyorum. Devam ediyorum. Hiç dönme falan yapmadan. Buradaki bir örümcekten sonraki araya batıyorum. Burada bir örümceğim var arkadaşlar. Sonra yine bir, iki tane örümceğimi yapıyorum. Ve bu sefer bakın şurası burası bağlı birbirine, bağlı olmayan ikisinin arasındaki boşluğa batıyorum. Yine aynı şekilde bir, iki tane örümceğimi yapıyorum. Bakın buradan bağlı zaten birbirine bunlar. Bağlantılı olmayana batıyorum ve sık iğne yapıyorum.
Şimdi bu şekilde çalışacağım öbür uca gelene kadar. Şimdi burada üç tane olan yerine gelene kadar, şimdi şuraya gelene kadar çalışacağım. Evet arkadaşlar, bakın şimdi buraya battım. Şuna geçiyorum. Bir tane örümceğimi yapıyorum. Bir daha yapıyorum. Daha sonra bakın burada üç taneydi örümcek yerim. Buradakini atlıyorum. Bağlantı yerini geçiyorum. Bir sonrakine batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra yine iki tane örümceğim ve bakın burada bir tane daha var. Hemen dönüş için tek var. Ona batıyorum. Yine iki tane, bir, iki tane yapıyorum. Bu arası bağlı, bağlı olan duruyor. Bağlantısız olana batıyorum. Yani burası köşe olduğu için dönüşü öyle yapıyorum. Düz taraflarda bağlantısız olanlara bağlayarak gidiyorum arkadaşlar. Uçlara batarak buraya kadar geleceğim yine sıra başına. Evet arkadaşlar, şimdi bakın şu iki örümcekli sıradan sonra ilk dolanmaya başladığım yer burası. Yani şuradan çiftli örümcek yaparak başlamıştım. Şimdi oraya geldiğimde bir tane örümceğimi yapıyorum. Sonra aşağıdan üzerine atıyorum. İlk battığım yer burası arkadaşlar. İlk düğümün olduğu yer. Oraya batıyorum. Çekiyorum. İpimi tutuyorum yine. Araya batıp örümceğimi yapıyorum. Buradaki örümceğimi birini bu şekilde yaptım, birini bu şekilde yaptım. Bu sıra bitti arkadaşlar şimdi. İkinci sıramı bitirmiş oldum böylelikle. Şimdi yeni sıraya başlayacağım. Buraya bir işaret bulup geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi buraya bir tane işaretimi takıyorum. Yani burası sıranın son ilmeği arkadaşlar. Bu sıranın son ilmeği. Şimdi yine aynı şekilde bundan sonrası kolay. Bir, iki tane örümcek yapıyorum.
Şu bir tane zaten, bir tane de şunu atlayıp bağlantısız olana batıyorum. Çok büyük yapmamaya çalışıyorum. İki tane örümcek yapıp bakın. Şimdi bunun ucundan bağladım. Şuradakini boş bırakıyorum. Bakın orası bağlantılı. Bağlantısız olan yere batıp kareler oluşturtuyorum. Örümceklerden böyle küçük kareler oluşturuyorum arkadaşlar. Bir, iki, bir, iki. Şimdi bu şekilde devam edeceğim. Bu bağlantı yerime kadar geleceğim arkadaşlar aynı şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi bakın buradan böyle dolaşarak aynı şekilde iki örümcek yapıp bağlantılara batarak geldim. Bakın şurası işaret yerim. Oraya geldiğimde bir tane örümceğimi yapıyorum. Yine örümceğin üzerine atıyorum. Bağlantı yerine batıyorum ama çekiyorum yukarıya doğru. Pardon, şuradan çekiyorum. İçten alıyorum. Yine örümcek yapıyorum ama burada biraz bir kalın bir örümcek oluyor buradaki örümceğim. Bu sırayı da tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Şimdi hemen öbür sıraya geçeceğim. Geçtikten sonra sıkıntı yok arkadaşlar. Burada ipimi de taktırdım. Evet arkadaşlar, sıraya başlarken normal yapıyorum. İki tane örümcek.
Aradaki örümceğe batıp bağlantı yerine batıp sık iğne. Bu şekilde dolaşacağım artık arkadaşlar. Aynı şekilde hep sıraların sonlarında da aynı işlemi yapacağım. Ve e, bu bir yuvarlak görüntü alacak. Evet arkadaşlar, aynı şekilde çalışmaya devam ederek, arttırmıyorum tabii ki, yani düz devam ederek bu şekilde e, torba şeklinde, kese şeklinde çalışmaya devam ediyorum. Alt kısmı bu şekilde ve bu şekilde devam edeceğim. E, ek bağlantı yerim tabii geriye doğru kayıyor. Bu şekilde çalışarak istediğim boya gelene kadar çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu kısmını on yedi sıra çalıştım. Ee, yukarıya doğru. Şimdi bakın on iki santime yedi santim, burası da on iki santim arkadaşlar. on iki santim. Ne yedi santim bir kese oluşturmuş oldum bakın arkadaşlar. Küçük bir kese oluşturdum. Şimdi burada son ilmeğimi de yaptıktan sonra bir zincir çekerek ipimi kesiyorum. Çektikten sonra arkadaşlar bakın burada naylon iplik olduğu için sabitlemem lazım buraya. Bu şekilde yaparak bu ucunu sabitliyorum buraya. Şimdi bu şekilde yaptığım torbamı kenarına zincir yapacağım, takacağım. Şimdi bu üç ipim üç katlıydı arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaparak altı kat yapıyorum. Ve iki nokta iki milimetre bir tığ alıyorum. Bağlayıp zincir yapıyorum. Yaklaşık bunun iki katı yedi, yirmi bir santim falan şey yapma, yedi, on dört, yirmi sekiz santim kadar zincir çekeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi zincirimi çektim. Kesiyorum, çekiyorum yine. Buralarda da aynı şekilde sabitlemem lazım arkadaşlar uçlarını.
Diğer tarafı da sabitliyorum. Daha sonra bunu kalın tığımla, bakın üstün değil bir alttaki sıradan geçiriyorum. Bakın şöyle, şu değil bir alttaki sıradan takacağım arkadaşlar. Evet, aynı şekilde geçirerek takıyorum ipimi. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde ipimi taktım ve sabunumu alıyorum. Sizin evinizde de böyle değişik sabunlarınız varsa onlardan kullanabilirsiniz. Bunu içine geçiriyorum. Yerleştiriyorum ve bağlıyorum ağzını. Bakın bu şekilde bir sabun torbası yapmış oldum arkadaşlar. Siz kullandığınız sabunlara göre farklı ölçülerde yapabilirsiniz bunları. E, desen ölçüsü iki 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 artı üç örümcek deseni şeklinde. Siz bunu daha farklı boylarda yapıp daha farklı şekillerde de kullanabilirsiniz. Bunu hem bu şekilde süs olarak koyabilirsiniz banyolarınızda. E, banyo yaparken de bu şekilde kullanılabilir. Hem lif e, ve kese vazifesi görür, hem de sabununuzu muhafaza etmiş olur. İsterseniz bunu uçlardan bir yerden takarak kuruması için de banyoda bir yere takarak kurutabilirsiniz aynı zamanda ve bu şekilde de muhafaza edebilirsiniz. E, banyolarınıza hem süsler hem kullanışlı bir aksesuar olur arkadaşlar. Bugün sizlere bunu anlatmaya çalıştım. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Hangi ülkeden, hangi şehirden yazdığınızı da belirtirseniz dil konusunda da yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar.